Yani geçen hafta Fenerbahçe maçından sonra e, Fenerbahçe maçını kazandıktan sonra bu maçın önemi daha da arttı. Deplasmandan aldığımız üç puanı içeride kazanarak pekiştirmek istiyorduk. Milli takım arasında da iyi çalıştığımızı düşünüyorum. E, maçı da iyi analiz ettik. Hocamız gerekli taktikleri, teknikleri verdi bize. E, tabii maçın hemen başında öne geçmemiz birazcık oyunsal anlamda e, skoru da korumanın vermiş olduğu e, ne derler e, düşünceyle biraz daha top Bursaspor'da kaldı. Daha çok defansif anlamda e, oyun oynamaya devam ettik. İkinci yarıda e, biraz daha önde tutarak e, oyuna hem ortak olup hem de gol veya goller bulmak istiyorduk. Tabii Bursaspor'un da geride olmasının vermiş olduğu şeyle e, baskısı biraz daha artmış olsa da biz kalemizi iyi savunduk. Pozisyon yüzde yüz pozisyon vermeden iki tane yüzde yüz pozisyon verdik ama orada şansımız yerindeydi. Daha sonradan maçın son dakikalarında attığımız golle tamamen oyunu koparttık. İçeride kazandığımız için mutluyuz. Konyaspor camiasına hayırlı olsun. Şimdi önümüzde bir Perşembe günü kupa maçı var. Oradan da avantajlı skor alıp kupada da yolumuza devam etmek istiyoruz.
Le public nous a beaucoup aidé, nous a beaucoup poussé aujourd'hui pour, pour gagner deux zéro aujourd'hui et ça fait vraiment du bien, c'est une victoire qui fait vraiment du bien.
Fenerbahçe maçından sonra e, bu kaza, moralimizi yerine getirecek, cesaretimizi yerine getirecek çok güzel bir iki sıfırlık galibiyet aldık. Taraftarlarımıza da bugünkü galibiyette çok büyük bir rol oynadıkları için çok teşekkür ederim.
Il ne faut pas prendre ce match à la légère et ça va aller. Je pense qu'on qu'on, qu'on peut se qualifier pour le prochain tour de la Coupe.
Ee, tabii ki zor bir maç olacağına inanıyorum ama tabii ki taraftarlarımızın desteğiyle iyi geç, geçecektir eminim. Ee, iyi kalitede bir maç olacağına inanıyorum.